Tekrardan herkesten özür dilemek istiyorum yokluğumdan dolayı. Ama gururumu incitecek ve kalbimi kıracak çok büyük olaylar oldu. O yüzden umarım beni anlamışsınızdır. Olaylar bizi neredeyse bir sene geriye attı. Bizi maddi manevi zarara uğrattı. Ama hiç sıkıntı yok. Her şeyde vardır bir hayır deyip geçtik. Ve bu saate kadar suskunluğunu koruyanlar da suskunluğunu korumakla devam edebilirler. Hiç sıkıntı değil. Ama konuşmak isterlerse konuşabiliriz. Hiç sıkıntı değil. Kimseden korkum yok benim. Ve prim diyenler de bu olaya, yani haklı olduğumu haykıramayacağım bir dünyada da yaşamak istemem. Hakkımı haram etme konusuna gelecek, hakkımı haram etme konusuna geleceksek, benim çok iyi sebep daha buraya taşımadığım bir ton konu var. Ve gerçekten bazı insanlar sorguya çekilmeden önce kendini sorguya çeksin ve bizim kapımız her zaman helalleşmek isteyen insanlara açıktır. Sosyal medya maalesef kaosu seven ve kaostan beslenen bir ortam. Ama ben kaosu sevmeyen bir insanım. Ben neşe, huzur, saygı ve sevgiyle devam etmek istiyorum bu yolumu. O yüzden kimseyle ne tartışmak istiyorum bu saatten sonra. Kimseyle ne bir şeyler yapmak istiyorum. Abimgille, yani abimgille artık yolumuza gerçekten devam etmek istiyoruz. Bu olaylar gerçekten hepimizi çok yıprattı. Kimisi için belki böyle basit gelebilir. Ama benim için basit değildi. Her insan farklı sindirir bazı olayları. Ve ben böyle sindirdim. Ama şu an gerçekten gayet iyiyim. Keşke böyle olmasaydı. Ama oldu, olacağı varmış. O yüzden, o yüzden herkes yoluna baksın. Bizim kimseye, biz kimseye muhtaç değiliz, bunu da bilsinler. Biz kendi emeklerimizle bugünlere geldik. Bizi var etmedi. Bunu da gayet iyi biliyor herkes zaten. O yüzden tekrardan özür dilerim. Ve tekrardan aranızdayım. Ve şu an inanın ki mutluyum. Ve o güzel mesajlarınızı okumakla zaman geçireceğim. Kendinize iyi bakın. Bir konu daha var ya. Nasıl söylesem bilmiyorum ama. Baba oldum.